Birden herkese selamlar.
İyi akşamlar. O sen olsan bari.
Ya, çok uzun bir aradan sonra öyle ya da böyle Galatasaray galip gelmesini bildi. Ee, açıkçası sekseninci dakikada içimizden bildiğimiz bütün kötü sözleri, hakaretleri hepimiz saydırıyorduk. Ee, çünkü gerçekten istenen, beklenen tepkiyi, reaksiyonu gösterecek kimse yoktu. Emre Kılınç girdi.
Aynen.
Evet, gerçekten Galatasaray'ın bazen sadece bir tane oyuncunu o e, isyan eden, isyan edecek bir tane oyuncuya ihtiyacı oluyordu.
Maçın kaderini değiştirebiliyor yani.
Bunu sezon boyu birçok maçta göremedik. Bu maçta da aslında Göztepe daha böyle kazanmaya yakın tarafta ama Emre Kılınç o isyanı vurdu.
Evet. Takım otobüsü geliyor galiba.
Ee,
Geçecek şimdi buradan. Öyle gördüm.
takım otobüsü mü geçiyor?
Evet, öyle gördüm.
Birazdan geçebilir. Biz de arabayı kenara çektik. İzmir'de ee, sahildeyiz.
Bir parka geldik.
Bir parka geldik.
<laughs>
Açıkçası şimdi buradan detayları vereyim. Ne var maça dair? Sonradan yorumlarız. Ee, özellikle Gomis gol attıktan sonra Göztepe tribünlerine sevinci yaptı. Çok tahrik oldu Göztepe tribünleri. Yani ben sahanın içinde otuz altı tane çakmak gördüm.
Peña'ya çok yağdı golden sonra. Kale arkasında zaten kafasına darbeler vardı. Yerde yattı. Yerde yatarken bile arkadan çakmak, su, her şey geldi. Onu da geçtim. Bir sakatlık pozisyonu vardı. Orada e, Marcao yerdeydi. Peña yanına gidiyordu. Yukarıdan Marcao'ya sular attılar. Ya tamam, taraftar olabilirsin. Hani e, takımını destekliyor olabilirsin. Oradaki heyecanını anlayabiliriz. Ateşini anlayabiliriz ama yerde futbolcu yatarken sakat bir futbolcunun üstünde bozuk para atmak, su atmak, çakmak atmak gerçekten yakışıksız. Gereksiz şeyler. Göztepe taraftarını şuradan çok tebrik etmek gerekiyor. on sekiz bin tane taraftar varmış içeride. Stadın kapasitesi bilmiyorum yirmi bindir belki. Yani boş yer yok. İğne atsan yere düşmez.
Ve, ve çok iyi bir atmosfer vardı.
Evet, doksan dakika boyunca hiç susmadılar.
Çok iyi bir atmosfer vardı.
Aynı anda şey yaptılar. Galatasaray'ın işi çok zordu bu akşam ama dediğin gibi Emre Kılınç'ın bir dokunuşuyla her şey değişti.
Evet. Emre Kılınç çok ciddi isyan etti. Ee, Gomis'in ilk penaltısında açık konuşayım. Çok labali bir penaltıydı. Yani e, kaleci biraz daha dikkatli olsa e, yani çok rahat kurtarılabilecek bir penaltıydı.
Evet. Çıkarabilirdi.
Bundan dolayı son üç, yani ikinci penaltıda ben dedim ki ya Gomis yine böyle bir şey gelirse ya buradan dedim ya şeyle dönmek istemiyorum.
Me- Me- Mehmet abiyle Mehmet abiyle beraberiz tribünde, penaltı oldu, topladı laptopu falan dedi.
Ya beraberlikle dönmek istemiyorum buradan dedim.
Ben dedi gidiyorum dedi. Niye dedim? Kaçırır dedi, tamam mı?
Yani evet.
Gitti. <laughs> Yani onu bekliyor böyle yani.
Öyle.
Bütün konuştuğumuz aramızdaki senaryoların hepsi gerçek oldu ama abi şuradan buna değinelim abi bence. Bu takımın penaltıcısı olmadığı için Galatasaray çok puan kaybetti bu sezon ve geçen sezonda şampiyonluk gitti biliyorsun ki penaltıdan.
Go- Gomis yine de bu takımın penaltıcısı değil arkadaşlar bence.
Ya değil ama tabii ki değil.
Değil.
Değil ama attı adam, helal olsun yani.
Ve hatta to- penaltı öncesi Cicaldau'nun gelip kullanması gerekiyordu.
Gomis'e topu verdiler orada.
Gomis'e verdiler ama yani hadi ben bu kadar rahat ya kızıyorum bak gerçekten şu an ya gerçekten çok rahat kullandı o penaltıyı.
Evet. Berkan mı verdi? Berkan verdi yanılmıyorsam.
Çok kötüydü yani. Çok kötüydü ya. Böyle penaltı kullanılmaz yani. Hırsın varsa takım oraya geldiyse neyse kötü konuşmayalım.
Ya attı ya işte. <laughs> Ona bakıyoruz yani. Ona bakalım.
Ee, haftalardır söylediğim mevzu Taylan'ın oynamaması gerekiyor. Oynamaması gerekme, gerektiğini oynamaması gerekiyor.
Ben oynayacak dedim ama.
Şundan dolayı yani psikolojik olarak çok ciddi yıpranmış vaziyette.
Yani o yeteneklerin de olanların da sahaya yansıtmakta sıkıntı yaşıyor. Ara ara kopuşlar yaşıyor.
Evet.
Ve Taylan gerçekten takımda yerini doldurabilecek adam olmadığı için Taylan oynuyor. Taylan oynamamalı. Penaltıda da aynı dediğim gibi aynı dediğim gibi dağılmalar yaşadığı için oldu. Ya burada evet Taylan'a kızıp bağırmaktansa Taylan'ı oynatan hocaya bağırmak daha mantıklı.
Ya kesinlikle öyle.
Oynatma abi. Oynatma. O, o çocuğa dağılmış vaziyette.
Abi
Yani
el, elde de oyuncu yok ama bir yandan da öyle bakacaksın.
ya elde oyuncu yok da bak o, o çocuğu oraya salıyorsun.
Pulgar dökülüyor bak.
Pimi çekilmiş bomba gibi oluyor.
Pulgar'ı aldılar. Dökülüyor Pulgar. Onunla konuşalım mesela. Pulgar'ın kaçıncı maçı? İkinci maçı, üçüncü maçı sonradan girdi oyuna.
Üçüncü maç.
Yani üçüncü maçı ben Pulgar'da hiçbir numara göremedim. Çok çelimsiz. Hani şu hareketi çok iyi. Nerede teknik faul yapacağını biliyor. Rakip takım tam e, atağa çıkacağı zaman bir teknik faul yapabiliyor. Ama ben Pulgar'dan bir şey beklemiyorum. Hani Gedson Fernandes havası beklemiyorum. Sonradan açılacak, o kıvama gelecek. İşte bir Fernando geçmişe asla olmaz da öyle ona yakın da performans beklemiyorum. Sezon sonu zaten gidecek. Yani yanlış bir transferdi.
Bu akşamın tadını çıkarmak lazım. Çok ciddi bir şekilde uzun süre sonra ulan deplasmandan galibiyetle döndük. Yani ben hep böyle vloglarda diyordum.
Evet yani ya dedim bugün de mi bir bir bitecek ya?
Deplasmandan çok kötüydü ya.
<laughs>
Ya bir biri geçtim. iki birde de psikoloji kötüydü. Çünkü e, şunu açık net söyleyeyim. Fenerbahçe'nin maçlarını da beş senedir İstanbul'dakileri takip eden biri olarak söyleyeyim. Ee, Ali Koç başkan seçildikten sonraki sezon, o düşme hattına geldikleri sezon aynısını yaşıyoruz. Ali Koç sportif direktör atadı. Ali Koç teknik direktörün üzerine adam koydu. Ali Koç yerli işte hamlelerde bulundu. Yani Ali Koç neyi denediyse Burak Elmas da aynılarını deniyor. Yani ön yargılı yaklaşmak istemiyorum. Aynı şekilde düşme potasında Galatasaray Ali Koç'un ilk sezon, sezonundaki gibi. Kötü olan şu arkadaşlar. Eğer ki bu sene, seneki kaybetme alışkanlığı, kazanamama alışkanlığı e, devam ederse sezon sonuna kadar ki hani bir üç beş maçlık çıkış bekliyorum.
Rize maçında belli olur her şey. Bence iç sahada Rize maçında her şeyi net net bir şekilde görebiliriz.
Eğer ki takıma sirayet ediyor ve önümüzdeki sezonlarda Galatasaray'ın ilk beş, ilk altı görmesi çok zor. Ya bunu Fenerbahçe'nin maçlarını da yerinde takip eden biri olarak söylüyorum. İstanbul'daki her maçını takip eden biri olarak söylüyorum. Oyuncular üzerinde, taraftar üzerinde öyle bir psikoloji oluşuyor ki evet artık biz büyük takım değiliz. Bu çok kötü.
Evet.
Yani şu an Fenerbahçe yine puanda, puan durumunda bulunduğu yerde olabilecek bir performansı da yok. O ma, o ya ka- kazanamama alışkanlığı tamamen içine sinmiş vaziyette, sirayet etmiş vaziyette futbolculara.
Yok. Evet kesinlikle.
Bu atılmıyor. İki sene atılmıyor. Üç sene atılmıyor. Galatasaray'daki şu an en büyük tehlike bu. Eleştirelim, onu eleştirelim, bunu eleştirelim ama yani Burak Elmas ne yazık ki Ali Koç'un denemiş olduğu her şeyi tekrar tekrar ben deneyeceğim diyor.
İzinden gidiyor kısacası yani.
İzi, ama bu abi Ortada çok kötü bir örnek var.
Özeti o.
Ne yapmaya çalışıyorsun? Ha, deneyeceğiz abi. Deneme gibi bir lüksün yok. Burası Galatasaray. Yok öyle bir lüksün.
Abi düşüyorsun işte. Bugün galip gelemezsen düşüyordun yani bu.
Şu an hoca tercihinden değil. Sportif direktör, yeni atamalar, Florya'daki yapılanma.
Ya
Yani iyi kötü demiyorum ama Ali Koç'un izinden gitmeye kalktığında, evet ben işte Ali Koç da o dönem şey söylemişti. Ee, bizim taktikleri falan filan dışarıya sızdırıyorlar bilmem ne deyip Florya'da şey Florya diyorum ee, Samandıra'da değişikliklere gitmişti falan.
Samandıra.
Ya bu, bu izlenmiş bir şey. Galatasaray'ın oyuncularında da siniyor arkadaşlar. Zaten kaybediyoruz ya. Oyuncular birbirine bakıyor. İsyan edecek adam bulamıyorsun. Skora isyan edecek, oyuna isyan edecek. Bugün gerçekten Emre Kılınç mental olarak kendini çok iyi hazırlamış. Maça girdiğinde de hiçbir şeyle ilgilenmeyip Kerem bunu iki üç maçta yapmaya çalışmıştı ama tam skora etki etmemişti. Emre ne yaptı? Sadece o kanattan bindire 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 ki bir pozisyonda hatırlarsan İrfan Can erken çıktı da böyle e, perdeleyerek topun avuta çıkmasını sağladı.
Evet, evet.
Yani Emre oradan üç dört sefer denedi. İyi oldu. Böyle birine ihtiyacımız vardı. Bu maç kurtardık ama önümüzdeki maç
Şimdi öyle şöyle bir şey var. Ee, onu da ekleyelim. Hazır başkandan şey konu açılmışken. Başkan Burak Elmas Nelson'un golünü göremedi. Nasıl göremedi? Maçın e, zaten başlarında golü bulduk. İçeriye girdiğinde protokol tribününde Başkan Burak Elmas'ın oturacağı yer kalmamıştı. İçeriye girdi ve ayakta kaldı. Yani golü göremedi. Oturacak yer yok. İçerisi tıklım tıklım. Hani Galatasaray başkanı protokolde kendine yer bulamadı bugün. Bekledi. Golü göremedi. Gol gittikten sonra yer buldular. Oturdu, maçı öyle izlemeye başladı. Yani böyle bir sıkıntı da var. Hani bu içeriden bir gelen bilgiydi bize, yukarıdan gördüğümüzde kadarıyla da döndüğümüzde baktığımız zaten ayakta dikiliyordu. Biliyorsunuz bizim protokolle basın altlı üstü olduğu için. Yani orada bilmiyorum, Galatasaray başkanı geliyor, koltuk yok. Başka bir hani Göztepe'li taraftar mı oturdu, ne yaptı ve inanılmaz bir seyirci olduğunu hani söyledik ama ayakta izliyorlar. Koridorlarda hiçbir güvenlik önlemi yok. Artık polisler de salmış bırakmış orada.
bu Göztepe, Göztepe ya.
Ama Galatasaray Galatasaray maçında olsa bu, bakarlar hemen şöyle bir aşağıdan yukarıya merdiven boşluklarına yaz cezayı. Bir tane futbolcu var.
Ya bu olayın şeye dair ben bununla ilgili bir şeyim yok ama sahanın içine girdiğimizde oyunculardaki gerçekten evet iki penaltıyla maç dönmüş olabilir ama penaltılar olmasa Nelson'un golü de takımda gol atacak adam Nelson değil arkadaşlar. Yani bu takımda Halil sahadayken, Mustafa Muhammed sahadayken Nelson golü atıyor ve bunu da öne geçiyor.
Tabii canım ya.
Güzel bir şey. Bunda sıkıntı yok.
Abi duran duran top organizasyonu izledik bugün yani.
Her futbolcu gol atabilir.
O güzeldi. Ona çalışmışlar biraz.
Bu, bu, bu hafta duran top çok çalışmışlar. Bu hafta çalışmışlar.
Evet.
Onun bilgisi de geldi ama
Bugün sabahki antrenmanda da özellikle onun üzerine çalışmışlar.
ama söylemek istediğim şu. Yani takımın gerçekten kazanma azmi, hırsı, alışkanlığı tamamen kaybolmuş vaziyette.
Evet.
Çok çabuk dağılan bir takım var.
Bireysel oyuncular da gördüm ben sadece o azmi. Mesela Babel'i hep eleştiririz. Ben bu akşam Babel'in hırsı çok iyiydi.
Çok iyiydi. Hırsı iyiydi. Yani isyan etti, hakeme bu, bunu şu an Galatasaray'ın gerçekten şu an Galatasaray'ın gerçekten en çok ihtiyacı olan şey skora isyan edecek, oyuna isyan edecek, hakeme isyan edecek.
Yani mücadelesi evet. Tabii tabii. Hakkını aradı yani sahada. Evet.
Penaltı pozisyonlarında itiraz eden yoktu. Emre yerde yattı, yattı, yattı. Ondan sonra durun ya deyip var izledi. Hakem izledi. Yani o o pozisyona ne oluyor lan falan deyip affedersin Hakeme itiraz edilmesi lazım ki.
İki dakika geçti pozisyon üstünden.
Mesela Göztepe'nin penaltılarında stat, oyuncular e, bir ara Atınç'a şunu dedi hakem. Arda kardeşler dedi ki Atınç ne yapıyorsun dedi. Atınç döndü tribünlere, hadi hadi diyor, bağırın diyor.
Ha.
Yani şey yapın diyor. Atınç ne yapıyorsun dedi, dur dedi.
Sonra küfür dedi Arda kardeşler de onun üstüne yani.
Ha, dur dedi, ne yapıyorsun dedi. Yani
Ya zaten sıkıntı şu, penaltı evet. Ömer Bayram pozisyonunu inkar etmiyoruz. Penaltı. Şöyle bir durum var. Orada tribün baskısıyla penaltıyı verdi. Aslında bu işin gerçeği bu.
yani kendi görmedi. Kendi kendi sadece bir tane bu, bu akşam dört penaltıdan sadece bir tanesi kendi kendine karar verdi.
Evet, görmedi. Aynen öyle.
Hakem yönetimi olarak evet.
Aynen öyle. Direkt düdük çaldı, kullanılacak dedi ama Ömer Bayram'ın eline çarpan pozisyonda stat yıkıldı. Islıklar, tezahüratlar, o Atınç'ın hadi hadi demesi falan, ortalığı karıştırması.
Soner.
Ne diyor?
Soner diyor ki Gomis'in diyor gol sevincine verdi diyor. Gomis'in gol sevincine vermedi. Fotoğrafı ben çektim, paylaştım, hesapta da görebilirsiniz.
Yok. Evet.
Gomis baya baya tahrik etti. Yani e, Göztepe tribünlerine gidip ya böyle bir kaydı, baktı. Yani zaten orası çıldırmış, aslan yaptı.
Aslan yaptı, <laughs> yere attı.
Ya Gaz, Gomis bunları ben e, iki bin on yedi iki bin on sekizi de Gomis'in her maçını çekmiş biri olarak söylüyorum. Gomis bunların hepsini hep Galatasaray tribünlerine yaptı. Deplasmanı hiç yapmadı.
Evet.
İlk kez Gomis bu akşam deplasman tribünlerine bunu yaptı. Ben daha önce hiç görmedim.
Şu ger- ben, gerekliydi ama bu. Galatasaray yani hem takımın taraftarı kışkırtmak amaçlı demiyorum.
Ya evet.
Takımın kendisini bulması için bir hırsı olduğu için Gomis'in bu gerekliydi yani. Bu olması gereken bir şeydi. Onu da yaptı. Öyle bakmak gerekir olaya yani. Ha, tabii onların açısından baktığın zaman adamın evinde gol atıyorsun işte on sekiz yirmi kişinin arasında o hareketi yapıyorsun.
Yani Galatasaray, Galatasaray, Galatasaray'ın sahasında birisi bunu yapsa olay kopar.
O farklı bir olay tabii ki. Kıyamet kopar.
Ki bu akşam da koptu. Ben sahada otuz altı tane çakmak gördüm. Enteresan şeyi söyleyeyim. Fotoğrafını da çektim. Sahanın içinde Samsung telefonun bataryası var. Samsung telefon bataryası atmışlar. Kol saati atmışlar. Ben bunların hepsini <laughs> gördüm. Fotoğrafları var. Hani daha gerek yok, paylaşmıyorum o yüzden ama yani o kadar çıldırdı tribünler. Sahaya girenden hariç daha da girmeye çalışıp şeyden e, sınırdan engelleyen güvenlik önlemleri vardı.
Evet, geçmeye çalışanlar var. Biri hastalandı, yaşlı birisini çıkardılar, kalp krizi mi geçirdi, ne oldu bilmiyorum. Bir anda karıştı orası maç anında. O Peña'ya yabancı madde yağdı anda yani sürekli maç içerisinde durdu, taraftar içeriye girdi. Yani Halil polislerle kavgaya tutuştu bu sefer, ne yapıyorsunuz biz çıkarırız gibisinden. Yani çok skandal bir maç oldu. Bol gollü oldu. Ben bugün bekliyordum ama. Hani Galatasaray galip gelir, bol da gollü olur demiştim gündüz.
Ben iki tane ben iki tane arkadaşa söz verdim. Daha önceden bir şeylerim vardı. Tamam ya, takım galip gelirse sözümü tutacağım dedim.
Aa, söz dedin de biz bir şey alacaktık, unuttuk.
Ne alacaktık?
Ne alacaktık?
Ne alacaktık?
Ne alacaktık?
Ne alacaktık?
<laughs> Muslera imzalı on tane fotoğrafımız vardı.
Aa ben ben konuştum. Ben onu konuştum.
Konuştu mu ha?
Onu o şey e, Deniz abi sonra verecek. Pardon. Yayına yayına o, onu sonra alacağız.
Onu, onu unuttuk. Şimdi deyince aklıma geldi.
İrfan Can'ın Muhammed'le soyunma odasında kavga mı etti?
Evet.
Ee, hiç umudum yoktu benim bugün. Halil yerine Almaz Bekov sahada olsa yok artık. İzmir bomba alın demiş. Ee, haftaya yine Ömer mi oynar Boey mi?
İzmir'e bombayı bıraktık.
Uğur neredesiniz şu an diyor. Şu an Anadolu Lisesi var arkamızda. Ne Anadolu Lisesi?
Gel böyle.
Ne Anadolu Lisesi?
Bir şey taş. Ne taş? Kara taş.
Karataş Anadolu Lisesi var arkadaşlar. Neyse işi iyice geyiğe muhabbete döndürdük.
Işığı gören gelsin.
Ya Türkçesini söyleyeyim. Oyuncular da çok ciddi bir şekilde penaltılardan hariç ya bu akşam eğlenelim, tadını çıkartalım ki evet sıkıntılı bir süreçteydi takım. Takım sıkıntılı bir süreçteydi. Ama söyleyeyim yani takımın üzerindeki kazanamama alışkanlığı gitmiş vaziyette değil. İsyan eden Gomis, taraftar
<laughs> Beni yine istifaya çağırıyorlar sabahtan beri. <laughs>
isyan eden Gomis, isyan eden Emre sayesinde takım bugün üç puan aldı ve oyunculardaki gerçekten söylüyorum Babel de çok motive vaziyetteydi.
İsyan eden Babel.
Yani bizim için Çaykur Rize maçı tahmin edeceğinizden çok daha önemli bir maç. Bak çok önemli bir maç. Psikolojik anlamda da çok önemli bir maç. Yani orada skor ne olursa olsun, oyuncu ne hata yaparsa yapsın, Galatasaray taraftarının her şekilde oyuncunun arkasında doksan dakika olması lazım.
Şimdi
Ya geri bile düşse ya bakın arkadaşlar tahmin edeceğinizden çok önemli bir maç. Yani ben bunu aynı şekilde yine söyleyeceğim. Ali Koç dönemi başladığından beri Fenerbahçe'yi de İstanbul'da takip eden biri olarak söylüyorum. Ya bu bizim önümüzdeki sezon ve daha bir sonraki sezonu da psikolojik anlamda kaybettirir.
ya kesinlikle öyle.
Çok kötü vaziyet.
Ee, yani şunu da söylemek lazım abi. Şimdi bu akşam Galatasaray'a olası olası bir beraberlik geleceğim an olası bir beraberlik ya da mağlubiyet alsaydı Rize psikolojisi zaten çok kötü bir psikoloji.
Kim kötüydü?
Hani içeride oynayacaksın. Ya geç sonuna kadar ona kaptırsan da hani ya gitti Gedson'un da karaktersizliği varmış diyenler oluyor.
Bülent Hoca da gitmeseydi iyiydi.
Kulağıma geliyor tabii ki. Bence de gitmeseydi. Ki şöyle bir bir şey var. Ben onun altında şöyle bir şey anladım. Fatih Hoca ile dün ekip fotoğraf çekinirken Gedson yine Fatih Terim'in fotoğrafını like'ladı gidip.
Ömer'i konuşacağız.
Orada da bir çelişki var bence.
Ya
Fatih Hoca yok diye bu durmadı diye de şeyler geldi bana. Hani Fatih Terim belki hani ne bileyim yani zemin uyuşmadı gitmedi. Her neyse. Kısaca şuna geleceğim. Rize maçında burada bir kayıp beraberlik olsaydı iç sahada Rize maçında darma duman olabilirdik.
Ömer'i konuşun abi. Tamam Baturay.
Şöyle bir şey de olabilirdi. O maçta işte Torrent'in son maçı olabilirdi. Burada böyle olsaydı kardeşim yenemiyorsan, bugün Rize'yi yenemiyorsan yönetim derdi bırak git. Yani olay ona gelirdi. Bu süreçten şimdi evet bir galibiyet aldı. Bundan sonra hep basın toplantılarında söylediği cümle Torrent'in şuydu. Bize bir galibiyet alalım. Galibiyet aldıktan sonra devamını getiririz. Şimdi göreceğiz bakalım.
Yani bu, bu mucize bir galibiyetti. Normal bir galibiyet değil. Yani mucizeden kastım yani iki tane oyuncunun çıkıp olayı buraya getirmesi.
Kesinlikle yani.
Yani ilk, ilk attığı golden sonra da Gomis
Ya yine gol attın yine geriye düştün. Yani bir de öyle bir durum var.
bak ilk attığı golden sonra da Gomis tribünleri tahrik etmişti. Bilerek yaptı. O, kendi arkadaşlarını da gaza getirmek için ortada bir ortada bir gerçekten galeyan oluşturdu.
Evet.
Gomis yani hoş bir hareket değil. Ne gerek var tahrik ediyorsun diyorsun ama hani takım arkadaşları açısından gerçekten oyuncular biraz da tabir yerindeyse ayık oldular. Ayık oldular.
Evet. Evet, evet.
Bu önemliydi.
Yani Mustafa Muhammed'in performansı, hırsı falan güzeldi, ayrı bir durum ama yani yeterli iş değil. Artık o biti, o, o bitiriciliğini yapman lazım.
Yetersiz.
Takım çünkü yeri o değil, yeri o değil.
Halil, Halil çok kötü. Halil özellikle bitmiş.
Mustafa Muhammed'in arkasında Halil oynat olmadı yani.
Bitmiş. on numara oynatmış kendini. Milli takımda gibi oynayamadı tabii.
Biz de ısrarla savunduk. <laughs> Onu, yani forvet arkası Halil'i dene hoca dedik.
Evet.
Şu an özür diliyorum.
Olmuyormuş.
Özür diliyorum. Ya bu, bu olmuyormuş. Ya da Mustafa ile olmuyor.
Ya ama bak şöyle, şöyle bir durum var. Mustafa'yla da olmuyor değil.
Ya o pozisyon nasıl kaçırdı? Ya o pozisyon nasıl kaçırdı?
Fatih Terim Fatih Terim gittikten sonra Halil zaten psikolojik olarak çöktü.
Bak çok önemli bir cümle. Halil, Fatih Terim'in gitmesinden sonra buna da katılıyorum. Çöktü de, çöktü demeyelim ama ya biraz daha motivasyonu düştü.
Psikolojik olarak çöktü yani.
Bu net söyleyeyim. Bu, bu kesin bilgi.
Yani çok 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 belli ediyor yani kendisini. Acayip çok belli ediyor. Kendini maça veremiyor yani. Dediğin gibi o pozisyon nasıl kaçtı?
Ben onu
Offside pozisyonundan mı bahsediyoruz? Bir offside pozisyonu vardı.
o, o pas verdi, offside oldu.
Ha ya niye kaleye vurmuyorsun kardeşim?
Vermeseydi kendi atsa.
Özgüven eksiklik var burada.
Şimdi ben olumsuz bir şey söylemek istemiyorum. Burada biz bizeyiz. Şurada iki yüz yedi kişiyiz. Ben baş başa bir şey söyleyeyim size. Ee, skor, skor iki bir iken penaltı olduğunda yedek kulübesine baktım.
Dağılmayacaksa.
Heyecan yoktu arkadaşlar. Hiç yoktu. Ben hiç yoktu. Böyle bir dört beş kişi öyle oturmuş. Hiç oralı değiller. Yani hakem ne karar verecek, ne olacak, ne bitecek. Yani ne şunu şunu evet şu, şunu anlıyorum.
Nasıl olsa yenemeyeceğiz kafasındalar çünkü.
Bak şunu anlıyorum. Biraz beni tanıyan varsa ya bu psikoloji iyi bir psikoloji değil. Yani bu takımın bak nasıl çıkmışız.
Heh, tamam.
Bu takımın bu takımın seneye, önümüzdeki seneye bütün e, psikolojisini etkileyecek bir süreç. Oyunculara bu sirayet etmiş. Bu akşam onun için çok önemli o isyan. Gomis'in de o takıma katılması önemli. Yani Gomis belki on tane gol atmayacak sezonda, bilmiyoruz. Belki atar, on golle de tamamlar.
Atar. Bence atar.
Ama şunu biliyorum. Yani evet, bu oyun nasıl oynanır biliyor. Bu motivasyon nasıl yakalanır biliyor. Gomis'in bu faydasını görebiliriz.
Takımı biliyor.
Gomis'in bir de taraftar karşısında gol attığında daha farklı olacağını düşünüyorum. Takıma gerçekten Arda'dan bu abiliği görmedi takım.
O Arda'nın Arda ile alakalı bir haber vereceğim.
Görmedi. Ha.
Torrent Arda'yı kadro dışı bırakabilir. Niye bırakabilir? Fatih Terim'le olan fotoğrafı, dünkü fotoğrafı, ee, yani maç maçın kadrosuna alınmamasının sebebi Torrent tarafından performansının beğenilmemesi ve hani o ilk başta geldiği zaman kilolar falan konuşuluyordu ya, artık onlar şu an doğruluğa gidiyor. Hani hem kilosundan dolayı hem formundan dolayı Arda Turan'ı takımda görmek istemiyor Torrent şu anki süreçte. Arda Turan bunu bildiği için de gidip Fatih Terim'le o gün görüşüp fotoğraf atması Torrent'i iyicene hani çileden çıkıldı diyebilirim, hani zıvanadan çıkardı. O yüzden Arda Turan kadro dışı kalabilir. Alparslan Öztürk gibi. Ben burada saymıştım bir yayında, sen bana kızmıştın. Ben sana dedim Arda Turan, Alparslan Öztürk, Aytaç Kara. Bunlar Galatasaray takımını bozan futbolcular. Arda takımda liderlik yapamıyor. Olmuyor artık. Söylemiştim hatırlıyorsan. Bir Kayseri maçı sonra, bir maç sonrasında. Şimdi geldiğimiz noktada şu. Gomis Muslera liderliği. Bak bu akşam Muslera da geldi, Gomis de geldi.
Yani takım içerisinde yine birkaç futbol, mesela Babel'in, ya cidden bak her, ma- her maç biz burada Babel'i ikimiz gömüyorduk.
Bu
En çok eleştiren benim Babel'i. Gerçekten lafta söylemiyorum. Her maç Babel'i gömüyordum ama bu akşam Babel ben çok beğendim hırsından, şeyinden, hani azminden dolayı. E aynı şekilde dönüyorum sahanın içerisine bakıyorum. Omar hani deyim yerindeyse yanlış anlaşılmasın, adam tek gözle oynadı. Şu an doksan dakikalık bir maç çıkardı.
çok hırslıydı.
Yani
Yani hırslıdan kast. Mesela bir pozisyonda eksiğini söyleyeyim. Bir pozisyonda hava topu mücadelesinde evet göremedi.
göremedi topu.
Göremediği için bir de darbe aldı, düştü.
Göremedi. Evet.
Sonra bir paniklemesi vardı. Şimdi ben televizyonda nasıl gözüküyor bilmiyorum ama ben kendi üç yüzlük üç yüz milimlik lensle baktığımda o an Omar'a odaklanmış vaziyette.
Önümde oldu ya. Benim de önümde oldu. Gördüm olayı.
Ben Omar'a odaklanmış vaziyetteydim. Yani Omar panikledi. Acaba acaba dedi. Yani ha, ha, yapamıyor muyum, edemiyor muyum özgüvensizliğini gördüm ama kopmadı.
Bir şey mi oluyor gibisinden bir şey. Evet evet evet. Korktu yani.
Kopmadı.
Devam etti, sürdürdü oyunu.
Güzel müdahaleleri vardı. Oyuncu takip etti. Ya iyi niyeti iyi. Takımda iyi niyetli adama ihtiyaç var. Takımda isyan edecek adama ihtiyaç var. Ama takımda e, vazgeçmiş, kaybetmeye alışmış, olmasa da olur oyuncuya ihtiyaç yok.
Bir noktaya daha değineceğim.
Böyle oyuncular var. Var böyle oyuncular. Ne yazık ki var. Var yani.
Çok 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 önemli bir nokta.
Ümidi kesmiş oyuncular var.
Rumenler de artık kesildi biletleri. Kısacası Torrent'in düşüncesi burada da şu şekilde, onu da söyleyeyim. Bu transferleri yerinde görmüyor. Gerek Cicaldau'yu gerek Morutan'ı ikisini de şu an içerisinde yetersiz görüyor. Bence Cicaldau üst seviye bir futbolcu Morutan'a göre. Morutan'a göre. Morutan'a kötü demiyorum ama Morutan kendini geliştirmesi gerekiyor. Forma almadan nasıl gelişecek sorusunu da Torrent'e sormamız gerekiyor burada. Ama Rumenleri de kesti. Bu iki transferin kesinlikle yanlış olduğundan yana düşüncesi o şekilde. Onları da o yüzden bugün hani Cicaldau ikinci yarı aldı. Morutan kadroda yok aynı şekilde beğenmediği için. Yani burada şu çıkıyor ortaya, artık hani yönetimle Torrent arasında mı böyle bir şey gerçekleşti ya da Torrent'in kendi düşüncesi mi bilmiyorum bunu. Sadece kendi yorumumu katıyorum burada. Ha bak Fatih Terim'in transferlerini gör. Kötü transferler böyle takım düzülmez gibisinden bir sinyal vermeye çalışıyor.
Ee, bu, bu, bu akşam bu konuya girmek istemiyorum ama böyle bir süreç var. Ama şahsi fikrimi sorarsan bu şekilde takım giderse Torrent devam etmez.
Evet.
Yani önümüzdeki sezon devam etmez.
Etmez etmez.
Etmez yani bu şekilde giderse.
Ya sezon sonu bir kaza şekilde gümbür patır götürür.
Rumenler kalır.
Ha götürür tabii tabii. Götürür. Ondan sonra yeni bir hoca gelir. Artık o hoca da Bülent Korkmaz artık konuşamayız. Okan Buruk'u zaten konuşamıyoruz şu anki durumda. Yönetim ne olacak? İlk önce o var bir de. Hani sezon sonuna kadar. Kim gelir, başkan kim olur? Yani Dursun Özbek, Abdurrahim Albayrak evet çalışıyorlar. Bir her zaman söyledik, son günlerde duyurduk üstüne basa basa. Onlar geldiğinde kimle çalışmak ister? Fatih Terim'in ben tekrardan teknik direktör olması yani gelme, gelmez diye düşünüyorum. Bitti o iş hoca olarak. Kesinlikle bitti. Geri dönüşü yok bunun. O yüzden Galatasaray'ın bir ilk önce doğru düzgün bir hoca bulması lazım. Uzun yıllar hani, hani genç iskelet kurmaya çalışıyorlar ya, ondan önce bir hoca lazım abi. Oturtmak için.
Ben size yine aynı şeyi söyleyeceğim. Ben buna katılmıyorum. Bilmiyorum sporda, basında arkadaşlar ne söylüyor ama Galatasaray'ın üç yıllık bir planı vardı ya.
Gençleşelim, oyuncu satalım. Bak, bak, bak şunu söyleyeyim.
O iş bitti ya.
Yani şu psikolojiyi söylüyorum. Fenerbahçe Ali Koç ilk sezon psikolojisi.
üç yıldır toparlanamıyor adamlar ya.
Galatasaray'ın takım oyununa direkt katkı yapacak. Tamam çok yaşlı olmayacak ama orta yaşlı da olsa tecrübeli. Gerçekten önümüzdeki sezon takımı sürükleyecek transferlere ihtiyacı var.
Evet.
Evet, güzel bir denemeydi. Elden satabileceğin oyuncuları sat ama takımdaki psikolojiyi söylüyorum arkadaşlar. Gerçekten evet, taraftarın bundaki payı çok çok az. Sıfır değil, çok çok az ama oyuncular artık evet kaybediyoruz. Zaten taraftara da yaranamıyoruz. Kafeye, gezmeye bilmem neye falan da çıkmıyoruz.
Evet.
Sosyal hayatımız da bitti. Ya oyunculardaki bu bunalım psikolojisi önümüzdeki sezona direkt sirayet eder. Zaten Avrupa'da da yoksun.
Kesinlikle.
Bak zaten Avrupa'da da yoksun. Bu çok önemli. Önümüzdeki sezon Avrupa'da olamazsın.
Şu an ne olacağım belli değil ve ha, şu yorumları okuyorum bir Taylan, Ömer sürekli şeyler geçiyordu arkadaşlar.
Yani
Şöyle bir durum var. Şu an zaten takım, Galatasaray takımı on beşinci kaçıncı sıradayız bilmiyorum. Kaça çıktık?
on üç oldu galiba.
Puan durumunu attım ama bakmadım tam olarak.
on üç oldu. Hı hı.
Yani hadi on üç on beş diyelim. Ya puan durumu olarak zaten çok kötü bir noktadayız. Burada evet hani bireysel olarak futbolculara bu akşam ben girmek istemeyeceğim. İşte o, şey Ömer'in eline çarptı. O onu yaptı. Taylan topu tutamadı. Ayağından kaçırdı. Yanlış pas verdi. Her maç bunları konuştuğumuz için zaten geriye gidiyoruz. O yüzden hani kabullenmemiz gerekiyor. Evet, kabullenemiyoruz Galatasaraylı olarak, normal olarak.
Ya Anadolu araya gireceğim.
Taraftar kabullenemiyor bunu.
Bugün Göztepe'li arkadaşlarla konuşuyorum. Göztepe'liler diyor ki Galatasaray artık diyor büyük takım refleksi yapmıyor. on beşinci dakikada diyor, on sekizinci dakikada yere yatmaya başladılar.
Evet.
Vakit geçirmeye başladılar. Anadolu takımı gibi Galatasaray'da bir psikoloji var diyor. Bunu Göztepe'li arkadaşlar söylüyor ki yani takip edenler, saha içinde takip edenler için söylüyorum. Onlar diyor ki durum böyle. Kabul edelim. Biz hep birlikte, hep birlikte şu an bu takımla e, yola devam etme taraftarı değiliz.
Değil tabii canım yani.
Değiliz. Ya bu, bu takım, bu takım önümüzdeki sezon böyle kalmayacak.
Değiliz. Ben şu an demiyorum hani Ömer çok iyi oynuyor, Taylan çok iyi. Ben onu söylemiyorum burada. Sadece evet kötü, hepimiz biliyoruz. Bunu bir şekilde kabullenmemiz gerekiyor. Takımı oradan çıkarmak için en önemlisi taraftarın desteği lazım. Hani ıslıklamama muhabbetine buraya geri geleceğiz tekrardan. Yani en önemlisi evet tepki. Maç bittikten sonra ne diyorsan de.
Peki oyuncu anlamında en böyle kötü kim vardı?
Bu akşam mı? Ya şunu söyleyeyim, en kötü dedin, maçın yıldızı bence bu akşam Nelson'du.
O tam diyecektim. Ta, tam diyecektim.
Onu, onu, onu bir diyelim ilk önce.
Bak tam Nelson ya işte Anadolu topçusu.
Gol attığı için değil.
Değil değil değil. Anadolu topçusu falan derken çok ciddi motive vaziyetteki Nelson'un hakkını verelim.
Bütün toplar kesti.
Yani evet takım iki bir yenilse de takımın en iyi oyuncusu Nelson derdik.
Evet. Kesinlikle.
Takımın galip gelmesindeki en önemli etken Emre. Ama velakin, ne, ne, velakin, ama velakin Nelson kesinlikle söylüyorum. Ya bu bu akşam çok motive ve ya e, hırs yapmıştı. Sosyal medyayı falan kapatmasından belli.
Kesinlikle.
Rahatsız oldu herifler.
Kesinlikle. Evet evet.
Bak herifler rahatsız oldu abi yani.
Top, ya kendilerine toparlamaya, çeki düzen vermeye başladılar. Aynı şekilde Tayland da sosyal medya hesaplarına bakmıyor, kullanmıyor.
Çeki düzen vermek istemeyen ya da rahat takılan, isyankar takılanlar da var.
Yani Bedelini öderler yani.
Abi kim diye soracaklar şimdi.
<laughs> Bedelini öderler yani.
Abi kim diye soracaklar şimdi.
Yani en kötüsü bu akşam kimdi diye soracak olacaksan abi, yani ben üç dört tane futbolcu beğendim. Zaten takım olarak kötüydük. Bakmayın galibiyete. Penaltıdan gelen goller, takım olarak kötüydük yani.
Bak yine üz- üzerine basarak söylüyorum. Bu akşama dair değinilmesi gereken noktalardan biri, evet, Nelson'un çok ciddi bir şekilde savunmaya önderlik etmesi.
O etmese belki bugünkü skor çok farklı olabilirdi.
Evet, daha erken oyundan düşebilirsin.
Yani Marcao'nun da önüne geçti bence bugün.
Bu attığı golden bahsetmiyoruz. İkincisi, penaltı pozisyonu olduğunda bazı oyuncuların o refleksi, evet kazanacağız, maç döner mi, berabere kalabilir miyiz, beraber yakalar mıyız, gol olur mu refleksi yoktu üç dört oyuncuda. Ben bunların hepsini şahsi olarak, bir taraftar olarak, basınım eyvallah, ben bir gazeteciyim, ayrı bir durum.
Evet.
Ama bir taraftar olarak da bu fotoğrafları çeksem de paylaşmıyorum. Gerek yok. Zaten yeterince kelle avcılığına çıkıyor bu taraftarlar.
Aynen öyle.
Aa bak bunlar da refleks göstermiyor demenin anlamı yok.
Ya eleştiriyoruz yeri geldiğinde.
Ama evet.
Siz de biz de hepimiz eleştirmeyin de demiyoruz. Tabii ki eleştirin. Ama geçen maçta da hepimiz yani bütün muhabirler, hani bir şey gördüm. Bütün muhabirler anlaşmış, herkesi sıklamayın diye tweet mi atıyor? Oradaki ambiyans, o statta olan taraftar, yani Kayseri maçına dönüyorum. Futbolcu ıskadığında o futbolcunun suratının düşüşü, oyundan düşürüyorsun, top oyun. Zaten hani kötü adam daha da kötü yapıyorsun adamı. Maçın sonunu getirttiremiyorsun yani.
Bir de bu, bu akşamla ilgili söylemesi gerek, söylememiz gereken şeylerden biri, e, Pena'nın içeri giden bir topu e, çıkardı.
Direğe çarptı kendisi. O muydu?
E, o, o eliyle böyle bir son anda müdahale etti.
Evet.
Ondan sonra yani
Sırtını şey direğe vurduğu pozisyon da vardı.
Pena'nın da e, yani takımın oyunda kalması adına bir katkısı var.
Ya kaleci duruşu var abi adamla yani. O net belli oluyor yani.
Tak, takıma o da bir rahatlık verdi.
Kaleciyim diyor adam yani.
Ya bu akşam penaltı tutan bir kaleci olsaydı e, Galatasaray gol yemezdi. Bu akşam penaltı olmasaydı Galatasaray yine gol yemiyordu.
Evet.
Bunu da söyleyelim. Yani kalede Pena'nın varlığı böyle de bir e, etkide etti takıma. E, aslında konuşulacak çok konu var. Şimdi üst üste geldi. Vaktini de almayalım. Saat ilerledi. Telefonun şarjı da bitiyor.
Evet.
Yavaş yavaş toparlayalım. Maç sonunda ne oldu?
Veda edelim.
İrfan Can kime kızdı? Ha, ekstra bir şey söyleyeyim. Ee, Halil Akbunar şeyden sonra, penaltı olayından, kararından sonraydı galiba. Yok, golden sonra. Gomis'in golünden sonra.
Golden sonra evet.
E, üçüncü golden sonra Halil çıldırdı. E, Taylan çok ciddi bir şekilde sakinleştirdi.
Evet.
Yani öyle böyle değil. Halil bayağı birilerine zarar verecekti orada. Aa, maç bitti. Hala Halil'i susturamıyorlar. Bundaki en önemli sebep Halil'in Göztepe taraftarları tarafından çok seviliyor. Takımda en sevilen oyuncu olması. Maç öncesi özellikle Halil'i çağırıyorlar falan. Halil kendini kaybetti yani bu maçta.
Liderlik vasfı üzerinden aynen. Yani ortalığı karıştırdı o maçın içerisine giren taraftarda da oldu.
Bu, Halil ceza alabilir. Yani ağzını çok kapattılar. Çok kapattılar Halil'in. Ceza alabilir.
Ya çeksinler abi yani. Onlar Galatasaray stadında olsa zaten üç maç beş maç her türlü kilitliyorlar adamı yani.
Bu arada konuyu kapatırken enteresan bir şey <laughs> söyleyeceğim. Gülerek söylüyorum. Ee, geçen akşam e, Fenerbahçe maçındaydık. Fenerbahçe, Fenerbahçe kimi yendi?
Hatay'ı.
Hatay'ı yendi. Fenerbahçe'nin maçına ilk aldık, mikrofon düştü.
Benim mikrofonumu düşürdü ya. Ben konuşmayayım diye susturuyor beni.
Fenerbahçe Hatay maçında Fenerbahçe, bu konuyu kapatacağım, alakasız bir mevzu ama Fenerbahçe Hatay maçında kimi çağırdılar tribüne?
Kimi?
Kim kim var ya?
Kim ha?
Kim?
Kimi? Kimi?
<laughs> Kimi çağırdılar? Komik bir şey anlatacağım. Komik bir şey anlatacağım. Kimi çağırdıktan sonra e, hani Galatasaray'ın meşhur bir böyle bir lay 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 tezahüratı var ya.
Evet. Tezahürat, evet.
Ha, bu tezahüratı e, Fenerbahçeliler Kuzey Kore'ye yaptılar. Kuzey Kore lay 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 diye. Şimdi muhtemelen Perşembe günü P F D K'ya sevk edilecekler. Dünya üzerinde Kuzey Kore'ye küfür ettiği için e, tribün cezası alan ilk takım olacak Fenerbahçe. <laughs> Yani uzun süre Kuzey Kore'ye küfür ettiler. O da enteresan psikoloji. Bunu niye söyledim? Gülerek geceyi kapatalım diye. Yayını kapatalım. Konuşulacak çok şey var. İnşallah hafta içi bir yayın daha açarız e, Kaya'yla. Şimdi, e, not olarak konuşsak daha iyi olacaktı.
Evet.
Biraz daha spontane gitti. Çok mevzu var anlatılacak. E, ama bu akşamın tadını çıkartalım. Çünkü buna ihtiyacımız vardı. İnşallah Rize maçında da Kuzey Kore hak ediyor yazmış.
Evet.
Ee, Twitch yayını ne zaman olur abi? Twitch yayında Ahmet açacağız. Bu hafta içi en kötü Twitch yayını açarız ama e, çok gündemde var içeriye dair anlatmamız gereken. Anlatırız. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Başka bir yayında like atarsanız sevinirim bu arada. Like atın arkadaşlar ya.
Atın ya arkadaşlar, like atın.
Atın yani.
üç beş like atın ya.
<laughs> üç beş like. Ee, izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Ee, deplasmandan galibiyetle dönmek çok güzel diyordum maç vloglarında. Bu akşam onu da söyleyelim. Uzun bir aradan sonra galip geldik. Herkese iyi akşamlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
İyi akşamlar, görüşmek üzere.